Evet arkadaşlar, birazcık bekledik ve şu anda takipçilerimizin hepsinin geldiğini görebiliyorsunuz.
Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da takipçi kazanacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda bakın 2206 tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Sizlerle beraber bu Instagram hesabına takipçi kazandırmaya çalışacağız. Bizim bu videoda göstereceğimiz yöntemlerle arkadaşlar ücretsiz ve güvenilir bir şekilde takipçiler kazanabileceksiniz. Sizler yeter ki videoyu atlamadan izleyin çünkü biz sizlere detaylı bir şekilde bunları göstereceğiz arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Discord sunucumuza genellikle seçim yapıyoruz. Sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı paylaşabiliyorsunuz. Daha sonra yardımlaşabiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Discord linklerimiz açıklamalarda, hepinizi bekliyoruz. Bugün ise arkadaşlar smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve hesaplarımızı ücretsiz takipçiler kazandırabiliyoruz. Üstelik bu işlemde ücretsiz para kazanma yöntemi de bulunmakta bir adet. Bunu da kullanarak arkadaşlar para bile ödemeden sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Biz smm.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Oradan direkt olarak siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Buradan kayıt olurken de giriş yaparken de herhangi bir şekilde arkadaşlar Instagram hesabımla alakalı bir şey girmek zorunda değilim. Yani bu demek oluyor ki şifresiz bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yaptık. İsterseniz hızlı bir şekilde işlemlerimize başlayalım arkadaşlar. Hesabım zaten burada. Şöyle son kez bir F5 atalım. Tekrardan bir kontrol edelim. Evet, hala da 2206 olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi smm.com.tr sitesine geldikten sonra ilk önce sizlere ücretsiz bir şekilde bu işlemi nasıl yapacağınızdan bahsetmek istiyoruz. Bu işlem için arkadaşlar satış ortaklığı bölümüne gelerek ücretsiz bir şekilde aslında para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlere bir davet linki veriliyor. Yapmanız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevrenizdeki insanlara veya arkadaşlarınıza atmanız gerekmekte. Eğer sizin davet linkinizde herhangi bir kişi siteye giriş yapıp bakiye eklerse eklediği bakiye sayesinde sizler de para kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar buradan para kazanıp sipariş ekranına geçebilirsiniz. Ya da bakiye ekle kısmına geçiş yaparak buradan siteye bakiye de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 3 farklı ödeme yöntemi var. İstediğinizi kullanıp direkt olarak arkadaşlar siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakiye ekledikten sonra işlemlerinize başlayabilirsiniz. Kategori bölümüne tıklıyorum, artık sipariş verebiliriz arkadaşlar. Bakın burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube gibi birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz burada. Ben buradan geliyorum ve Instagram'da arkadaşlar takipçi Türk kısmına tıkladım. Daha sonra servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğim. Buradan istediğiniz seçim yapabilirsiniz. Ben direkt bir tanesine tıklıyorum. Geliyorum Instagram hesabıma ve buradan kullanıcı adımın tamamını kopyalıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar link bölümünde kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz takipçi adedini buraya giriyoruz. Örneğin mesela ben bu hesabım için arkadaşlar şöyle 200 tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 200'ü ve sipariş ver butonuna tıklayıp siparişimi şu anda görmüş olduğunuz gibi site içerisinden vermiş durumdayım. Bu şekilde arkadaşlar kendinizi istediğiniz gibi Instagram'da takipçiler kazanabiliyorsunuz ve sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Tabi site içerisinde birçok platformda bu arada hizmetler bulunmakta arkadaşlar.
Bunları da kullanabilirsiniz. İstediğiniz platformlarda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz bütün önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi detaylı sipariş kontrol gerçekleştirebilirsiniz. İptal etme ve telafi etme işlemleri buradan yapılmakta. Son olarak bir destek sistemi bölümümüz var. Yani siteyle alakalı herhangi bir konuda problem veya herhangi bir sıkıntı yaşarsanız buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz ve siteye mesaj gönderebiliyorsunuz. Bizlere yardımcı olmaya çalışıyorlar. Gelelim Instagram hesabımızı kontrol edelim. 2200 takipçimiz vardı. Hala da aynı. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz.
Evet arkadaşlar, birazcık bekledik ve şu anda takipçilerimizin hepsinin geldiğini görebiliyorsunuz. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızın tamamını geliştirebiliyorsunuz ve onları yükseltebiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.